Herkese selam, ben Xayah Skin, ismim Zeynep, Titanlar kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Xayah yeteneklerinden, kombolarından ve itemlerinden bahsedeceğim. Bir tane de oynanış videosu çekeceğim. Videoya geçmeden önce biraz kendimden bahsedeyim. Ben şu an Xayah birincisi değilim ama sezon sekiz, dokuz ve onda Xayah birincisi olarak geçirdiğim bir süre ve ayrıca da iki milyon otuz dört puanına sahibim Xayah'ta. Lafı çok uzatmak istemiyorum, o yüzden hemen videoya geçelim. Xayah diğer A D C'lere göre daha farklı bir karakter. Karakterin amacı tamamen tüy çekmek. O yüzden yeteneklerin üzerinden biraz özet geçeyim. Pasif yani kusursuz kesik. Xayah'ın üstünde beş tane yük vardır. Bir yetenek attığınızda bu yükler birikir ve yere tüy bırakmaya başlarsınız. Bu tüyler birimlerin arasından geçer ve hasar bırakır. Ama şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Xayah ilk hedefe daha fazla vururken diğer hedeflere daha az vurur. Mesela ilk hedefe yetmiş dokuz vurdum, diğer hedeflere yirmi dört vurdum. Ve pasifte şöyle bir şey daha var. Xayah Rakan birlikte dönüş yapabilir. Şu an yanımda Rakan yok ama oynanış videosunu size göstereceğim. Q yeteneği yani çifte hançer. Xayah gösterdiğim yere iki tüy fırlatır. Bu tüyler gene birimlerin arasından geçer ve hasar bırakır. Ve gene pasifte olduğu gibi ilk tüy yani ilk hedef elli üç hasar aldı. Diğer hedefler yirmi altı hasar aldı. Yani ilk hedefe daha fazla vurur. Xayah'ın W'su amansız hiddet. Xayah olduğu yerde bir tüy fırtınası çıkarır, saldırı hızı ve hasar kazanır. Ancak Xayah W açtığında eğer rakiplere vurursa hareket hızı da kazanabilir. Ek olarak arkadaşlar Xayah'ın W'su kulelere vurabiliyorum ama hareket hızı kazanamıyorum. Xayah'ın E'si keskin çekim. Xayah yere ne kadar tüy bırakırsanız bırakın bütün tüyleri geri çağırırım. E'ye bastım, tüyleri geri çektim, rakipleri sabitledim ve hasar verdim. Rakipleri sabitlemem için şöyle bir şey yapmam lazım. üç veya üçten fazla tüy koymam lazım. Yani üç tane tüy koydum, çektim, rakipleri sabitledim. Ancak iki tüy olsaydı ve keskin çekimle çekseydim sabitleyemezdim. O yüzden rakipleri sabitlemeniz için üç veya üçten fazla olması lazım. Xayah'ın ultisi tüy fırtınası. Xayah havaya sıçrayarak savunmasız hale gelir ve yere beş tane tüy bırakır. Gene keskin çekim ile çektiğinizde rakipleri sabitler ve hasar verir. Ve Xayah'ın ultisinde şöyle bir şey var. Çoğu yetenekleri atlatabiliyor. Kule hasarlarını da atlatabiliyor. Ama tutuşturu atlatamıyor arkadaşlar. Yani tutuştur yediğinizde, tutuştur yiyip Xayah ultisi attığınızda ölebilirsiniz. Çünkü tutuştur maalesef Xayah ultisiyle atlatılmıyor. Xayah'ta en önemli şey tüyleri iyi dizebilmek. Tüyleri iyi dizerken de yönüne dikkat etmek. Yani ne demekten bahsediyorum? Eğer üç tüy dizerseniz daha az hasar vurursunuz. Ama üçten fazla tüy dizerseniz Daha fazla hasar vurursunuz. Tabi tüyleri dizerken de dikkat etmeniz lazım. Çünkü yönlerini şaşırırsanız sabitleyemeyebilirsiniz ve daha az hasar vurursunuz. O yüzden rakibin yönüne doğru çekin. Evet, yetenekleri bu kadardı arkadaşlar. Biraz kombolarından bahsedeyim. Xayah'ın şu ana kadar benim iki tane kombosu var. En bilindik olanı E flash ya da flash E. Göstereyim. Yere tüy diziyorum. E flash. Ama çoğu Xayah oyuncusu böyle yapmıyor. Çoğu Xayah oyuncusu şöyle yapıyor arkadaşlar. İlk önce flash atıyor, sonra E çekiyor. Bunu yapmayın. E flash olanı tercih edin. Çünkü daha hızlı ve rakibin kafasını karıştırabilirsiniz. Biraz refleks gerektiriyor tabi. Yeni itemle birlikte bu komboyu yapabilirsiniz. Yani rüzgarın hiddetiyle. Gene tüy diziyorum. E'me basıyorum ve rüzgarın hiddeti. Yapamadım ama olsun. Daha geç oluyor. Ama eğer flash'ınız yoksa rüzgarın hiddetiyle bu combo yapabilirsiniz. Diğer kombomuz Q düz vuruş E. Bu combo sayılır mı bilmiyorum da eğer hızlı bir şekilde yaparsanız rakibinizi sabitleyebilirsiniz. Şu an anlatamıyorum ama oynayış videosunda sizlere göstereceğim. Evet, Xayah yetenekleri ve komboları bu kadardı. Biraz itemlerinden bahsedeyim. Ben başlangıç itemi olarak her zaman Doran kılıcıyla başlarım. Çünkü genelde koridorda agresif davranırım. Sonra ihtişamlı item olarak Xayah'ın belirli bir ihtişamlı item yok. Ölümsüz kalkan yay da alabilirsiniz, Kraken de alabilirsiniz, Rüzgarın Hiddetini de alabilirsiniz. Ama ben şöyle bir ayrım yaptım. Eğer Viego, Xin Zhao, Olaf gibi karakterler varsa, yani tank gibi karakterler varsa Kraken. Ama kırılgan hero'lar varsa Rüzgarın Hiddeti. Yani sizi zorlamayacak kadar kırılgan hero varsa Rüzgarın Hiddetini tercih ediyorum. İhtişamlı itemimizi aldıktan sonra cam biçene gidiyorum. Cam biçenden sonra ebediye gidiyorum. Bu üç item önemli arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var. Ebedi'de yüzde altmış kritik vuruş yaparsanız size ek olarak kritik vuruş veriyor. Ama eğer yüzde altmış kritik, yani yüzde elli beş kritiğiniz varsa ebedi çalışmıyor arkadaşlar. Şöyle bir hesaplama yaparsak Rüzgarın Hiddeti yirmi kritik vuruş, cam biçen yirmi, ebedi yirmi. Toplamda altmış oluyor ve ebedi çalışmış oluyor. Ve Xayah da iyi vurmuş oluyor bu durumda. Bot olarak ben her zaman ezber çıkıyorum arkadaşlar. Ben hiç Merkür, Atiklik falan gitmedim onlara. Evet, devam ediyoruz. Karşı takıma göre item çiziyorum bundan sonra. Yani ilk dört itemimden sonra. Mesela çok can çeken karakter var. Hemen Fani Hatıratı ya da Erken Cellat. Ya da ne bileyim çok tank var. Hemen Dominik. Ya da kendimi korumam lazım. Koruyucu Melek. Daha çok korunmam lazım. Kana Susamış gibi defansif itemler çıkıyorum. Biraz tahsiller iteminden bahsedeyim. Ben tahsiller itemini Xayah'a önermiyorum. Genelde Kai'Sa gibi karakterlere daha iyi oluyor. Xayah aldığımda pek iyi iş çıkaramıyor. O yüzden tahsillere pek önermiyorum. Genelde benim item dizilim böyle oluyor. Ama dedim diyelim ki dakika otuz beş, dakika kırka kadar uzadı maç. Cam biçeni satıyorum. Onun yerine Dominik ya da Fani Hatıratı alıyorum.
Evet, itemlerinden, kombolarından ve yeteneklerinden bahsettiğimize göre oynayış videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyun başladı şu anda. Rünleri ekranda görebilirsiniz. Ölümcül tempo tercih ediyorum. Xayah e, keskin sağanak giren de var ama ölümcül tempo late game içinde, koridor içinde O P bir ürün. Keskin sağanak tamamen koridor için bir ürün. Yani ben bence öyle. Ölümcül tempo hem daha uzun süreli bir saldırı hızı sağlıyor. İkinci olarak ise hakimiyet giriyorum. Hakimiyetin yanında mükemmel avcı giriyorum. Mükemmel avcı girme sebebim birisi de Xayah'ın ultisi bekleme süresi çok fazla. yüz elli saniye falandı galiba. Ben bu saniyeyi düşürt-, düşürtmek istiyorum. Düşürtmek için de mükemmel avcı ürününe giriyorum. Yanında da belden aşağı ürününe giriyorum. Bir de pratik zeka var. Pratik zeka benim hayatımı çok kurtardı. Bir kill aldığınızda sanırsam mananız artıyordu. Eğer değişmediyse. Yani bir rakibi öldürdüğünüzde mana artışı sağlıyordu. Çoğu zaman hayatımı kurtarmıştır. Zafer rünü de hayatımı kurtardı. Ama zafer rününü ben biraz saçma buluyorum arkadaşlar. Yani ürünlerim böyle kısacası. İlk olarak W açacağım. Çünkü yanında Rakan var. Rakan'la bir level taktiği var. O bir level taktiğini yapacağız büyük ihtimal. Karşımızda Vayne ve Ivern var. Ivern support'a karşı bayağıdır oynamıyorum. Çok garip bir matchup olacak ama bakalım bu videoda nasıl oynayacağız. Şimdi az sonra size bir level taktiğini göstereceğim Rakan'la. Eğer bilmiyorsanız. Ama çoğu kişi biliyordur. Çünkü bayağı bilindik olmaya başladı. Evet, Nura bir level taktiğini deneyecek şimdi. Ama adam bir level taktiğimize flash attı. Tamam, çıkabilirsin Nura. Bu arada Nura diyorum ama yanındakini, yanındaki kişiyi söylemedim. Yanında Nura yani King of Vastaya var. Titanlarda onun da videosu var zaten. Rakan birincisi iki milyon Rakan. Onun da videosunu izleyebilirsiniz. Onlardan önce iki olacağız. Gerçi olmuşuz. Konuşurken görmedim. Karşı ormancı Evelynn. Evelynn'den çok tırsarım. Gerçekten beni çok kanser eden karakterlerden biridir. Lane'i ittiriyorum çünkü dediğim gibi Evelynn var. Evelynn altı level'a kadar biraz işlevsiz. altı level'a kadar biraz rahat gezinebilirim ama altı level'dan sonra büyük ihtimal canımızı yakacaktır. Size bahsettiğim Q düz vuruş E kombosunu yapabilirim belki. Ama yapamayabilirim. Çok hızlı bir şey gerçekten. Bazen kaçırabiliyorum. Hatta her hepsini kaçırabiliyorum. Evet, şu an Ivern bir hata yaptı. Ama bitkinlik yediğim için vuramıyorum ona. Şöyle bir deneyeyim ya. Biraz canıma susadım. Bitkinlik attım ama bir şey yaramayacak. Şöyle. Ama göremiyorum bir saniye. Şöyle bir şey yapacağım. Yapamadım. Ama yapabilirim. Oh. Orada biraz canıma susadım. Ölümüme sebep oldu ama olsun. Çok bir şey değiştirmiyor.
Nura ballı çıktı bu arada. Kaç can? altı can. Ölmedi. Bu arada bu maç için Kraken alacağım büyük ihtimal. Biraz Kraken'e sarkmak istiyorum bu maç. Ama duruma göre belki Rüzgar Hindesi de alabilirim. Gerçekten duruma göre. İkisinin de flashları yok galiba. O yüzden bu iyi bir şey. Rakan'la tekrar girdiğimizde ölürler demektir bu. Ama Ivern birazcık fazla kalkan atıyor. Dediğim gibi bayağıdır Ivern support'a karşı oynamıyorum. Bu ilk olacak gibi. Yani bu sezon ilk olacak. Evet. Flash atmam lazımdı. Benim beş level olmuş. Tabi ölünce böyle şeyler oluyor. Tamam, kestik. Evet. Az daha kesemiyorduk ama. Biraz şansa kestik burada da. Q düz vuruş E kombosunu yaptım hızlı bir şekilde. Belki görmüşsünüzdür. Dediğim gibi bu combo sayılır mı bilmiyorum da çok kullandığım bir şey. Siz de kullanın. Ben burada base atmayacağım ya. Evet. Tahmin ettiğim şey oldu. E, bu maç Kraken alacağım gibi duruyor. Kraken'lik bir şey yok ama Rüzgarın Hidesi de olabilir aslında. Rüzgarın Hidesi de olabilir. Neyse, düşüneceğim ben. <laughs> Düşününce karar vereceğim. Pek fazla nasıl diyeyim agresif olamayacağım dedim ki Evelynn olduğu için. Eğer yapacağınız hiçbir şey yoksa Q E ile dürtebilirsiniz küçük küçük. Tabii ben şu an dürtemiyorum ama Evelynn'i gördüğüm zaman gireceğim adamlara. Girişeceğim. Şu an görmüyorum. Yani her an bir yerden çıkabilir. Çok gıcık bir karakter kendisi. Bir yerlerde saklanıyormuş gibi geldi. Çok korkutuyor. Tipi de korkunç zaten. Evet, tahmin ettiğim şey oldu. Ulti atar diyordum ama atmadı nedense. Her şeyi bastım ama büyü aldırmak istemiyorum pek. Skillim olsa onu da keserdim. Neyse, sorun değil. Vayne biraz beni zorluyor. Aslında çoğu A D C beni zorluyor. Çünkü metada şu an Xayah yok diye biliyorum. Xayah metanın eziği gibi bir şey şu an. O yüzden pek fitlememem lazım, beslememem lazım. Kendimi orta halde bırakmam lazım. Çünkü Xayah düştüğü zaman hiç vuramıyor. Toparlaması da zor oluyor. Ama duyduğuma göre Xayah buff alıyormuş. Umarım metaya çıkar Xayah da. Bayağıdır metada yok çünkü. Bu üzüyor beni. Ama bir yandan da sevindiriyor tabii. Xayah metada olmayınca alınmıyor. Bana kalıyor.
Umarım umarım diyecektim. Tüylerimi kafa attı Vayne. Flash'ından oldu şu an. Kim geliyor? Teleportla. Görmedim. Kim geldi? Ha, Rengar gelmiş. Bir tek onda teleport var. Ben Irelia'da vardı sanıyordum. Benim flash'ı gitti. Dediğim gibi diğer girişimizde ölü o. Evet, Q E kombosu yaptım ve ama bu sefer de bitkinlik yedim. Lee Sin gelmiş. Lee Sin'i görmedim. Konuşurken görmedim. İşte o Q düz vuruş E kombosunu yaptım gene. Öldü. Çok güzel bir combo. Combo diyorum ama dediğim gibi combo bilmiyorum. Siz de kullanabilirsiniz. E, Kraken alacağım çünkü Rengar sekiz iki. Gördünüz cambarını. Ölmüyor herif. Kraken alacağım bu maç o yüzden. Botumuzu da alalım. Sonra cam biçen. Oyun bana tahsiller öneriyor ama dediğim gibi ben tahsilleri Xayah'a uyduramıyorum ya. Hoşuma gitmiyor Xayah'ta. Ama Kayısı olsa alırım valla. Tamam. Güzel ittirdi bana karşı. Oo, yanlışlıkla şey açtım. W açtım. Evet bakın. Güzel oynadım. Güzel oynadım da güzel öldüm bir de. Biçeni bitiririm. Sorun değil. Bir de biraz erken celat almak istiyorum bu maç. Erken celat gerekir. Hatta şöyle yapalım. Celat alayım sonra bunu alırım zaten. Bu, bunun acelesi yok. Söyledim mi bilmiyorum ama ben ilk önce E fullüyorum arkadaşlar. E gerçekten yani E fullleyince hem hasarınız artıyor hem de bekleme süresi azalıyor. E'den sonra W fullüyorum zaten. Lütfen Q fulllemeyin. Yani ilk başta Q fulllemeyin. Q fulllemenin hiçbir mantığı yok, anlamı yok. Benim gibi E fullleyebilirsiniz. Zaten Xayah koridoru en hızlı ittiren A D C diye biliyorum. E'yi de fulllerseniz çok daha hızlı ittirirsiniz. Biraz midde canımıza susadık. <laughs> Koridorda yaptığım gibi. Ya da Lee Sin canına susamış. Bilmem ki. Onu niye oraya fırlattın? Lee Sin niye böyle oynuyor? Oo, kestim onu da. Buradan çıkmam lazım. Aa. Ya. Ya bir düz vuruşuna öldüm. Şaka mı bu? Bu maç farm olarak biraz nasıl diyeyim yapamadık farm. Çünkü lane ittirmeye pek fazla gitmiyorum. Lane ittirmeye gitmeme sebebim de lane ittirmeye ne zaman gitsem fight çıkıyor. Fight'ı kaybediyorlar ben oynamadığım için. Ben de pek lane ittirmeye gidemiyorum. Ebedi alsam daha iyi gibi şu an ama ilk üç, üç itemi bitirmek istiyorum ben şu an Ebedi ile. Ebedi'den sonra Fani Hatırat'ı bitiririm. Sonra gene duruma göre bakarız zaten. Ben geldim. Öldürme takım arkadaşımı.
Şöyle yaparım ve öldürürüm. Sen de öldün. Bizim takımda biraz nasıl diyeyim tartışma var galiba. Chat kapalı bende şu an. Chat'i açmak istemiyorum. Ben kavga etmesini, tartışmasını seven biri değilim. F F vermeyi de sevmem. Ben bota gideceğim ya. Hmm, barona gidiyorlar. Ala dönmem lazım. Üstümde de vadi var. Vadi nereye salsam bilmiyorum ki. Aslında topa salabilirim eğer gidersek. Oo. Şöyle. Seni de aldık. Bunu da aldık. Bitkinlik attım ama gerek yokmuş. Bana atlar mı acaba? Atlamadı. Penta atar mıyım acaba ya? ikide iki attım. Şöyle bir atamadım penta. üçte üç attım. Merhaba. Evet, oyun burada bitecek gibi duruyor. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.